PKV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza gerçekten güzel bir video ile çıktım. Bu sefer herhangi bir site ya da bir şey inceleyemeyeceğiz. Bu sefer arkadaşlar sizlere gerçekten bir meslek haline bile getirebileceğiniz, ek pasif gelir elde edebileceğiniz, hatta gerçekten başardığınız zaman, üzerine emek sarf ettiğiniz zaman normal bir meslek sahibi insandan çok çok daha fazla para kazanabileceğiniz bir iş modelinden bahsedeceğim. Dropshipping'e çok benziyor. Daha doğrusu dropshipping diyebiliriz hatta. Çok basit bir yöntemdir ama arkadaşlar basit olması size kolay olacağı anlamına gelmiyor. Basitlikten bahsettiğim şey tamamen uygulamasının basit olduğu, başarmasının zor olduğu bir yöntemdir. Herkes genelde başta bundan vazgeçer ve maliyeti çok yüksek değildir ama az da değildir. Sizlere çok güzel bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. İnternetten satış yaparak çok güzel paralar kazanabileceğiniz bir yöntem. Amazon'da satış yapan insanlar var. Böyle nasıl diyeyim sizlere? Eğitim satmak için sizlere videolar çeken insanlar var. Ben bu sefer video kanalımın ismi para kazanma videoları olduğundan dolayı, e-ticaretin de bu kadar çok yükselmesinden dolayı sizlere güzel bir şey göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere önümde, şunu da gitti gidiyor da şuraya koyalım. Önümde 3 tane favori insanların çok fazla kullandığı e-ticaret sitesi var. Gördüğünüz üzere bakın burada bir ton marka, bir ton ürün, 3 tane farklı popüler e-ticaret siteleri görüyorsunuz arkadaşlar burada. Bu e-ticaret sitelerinde herkesin ürünü koyabilme gibi bir olayı var. Yani herkes buraya istediği ürünü koyabilir. Tek gereken şey bir tane mesela n11.com'dan ya da Trendyol'dan verelim. Çok çok fazla popüler diye ben Trendyol'dan örnek vereceğim. Şurada bir şey yazıyor. Trendyol'da satış yap diyorsunuz. Burada bir form var. Bu formu dolduruyorsunuz. Hangi pazar yerinde satış yapacağınızı sizlere soruyor. Burada mesela pazar yeri dediniz. Normal bir ürün satış yapacaksınız. Burada her şeyinizi dolduruyorsunuz. Ondan sonra onaylanıyor ve satışınızı bu kadar iyi yapabiliyorsunuz. Aslında çok basit bir şekilde e-ticaret yapabilirsiniz. Şimdi herkesin e-ticaretteki olayı birazcık daha farklı oluyor. Yani bazı insanlar nasıl satışlarını arttırabileceğini düşünürken bazı insanlar ise nasıl ürün bulabileceğini bahsediyor. Bu ürün bulabileceğini bilmiyor. Bu yüzden arkadaşlar sizlere bugün XML bayilik olayından bahsedeceğim. Herhangi bir sponsorluk zaten olamaz. 300 aboneli bir kanaldasınız şu anda. İsterseniz aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz yenilikçi şeyler sizlere göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Arkadaşlar şimdi geldiniz. Mesela Trendyol diyor ki size burada istediğiniz zaman bir ürün satabilirsin. Peki ben bu ürünü nereden bulacağım diye insanların aklında bir soru var arkadaşlar. Çok basit değil. Ben bu işin profesyoneli değilim. Kesinlikle bunu araştırmanız gerekiyor. Bakın ben burada size bunu yapılışını tamamen A'dan Z'ye anlatmayacağım. Böyle bir iş modeli var. Nasıl yapıldığının üzerinden geçeceğim.
İncine boncuğuna inmeyeceğim. Böyle kaba bir taslak bir bakış yapacağız. Böyle bir iş modeli olduğunu sizlere göstereceğim. Tamamen amacım bu şekilde. Sizlere asla e-ticareti öğretemem. Ben o kadar profesyonel birisi değilim. Ama insanların e-ticarette kullandığı böyle bir yöntem var. Ve gerçekten çok büyük gelirler elde edebildikleri bir yöntemdir. Aslında çok büyük değildir ama çok fazla satış geldiğinden dolayı güzel paralar kazanabilirler arkadaşlar. Bu yüzden sizlere şöyle bir şey göstereceğim. Mesela tam olarak mevzuyu şöyle anlatayım. Arkadaşlar ürün bulamıyorsunuz, tamam mı? Ürün bulamadığınız için bu ürünleri tedarik etmeniz gereken bir yere ihtiyacınız var. Bu 3 tane e-ticaret sitesinden örnek verdim ama bütün e-ticaret sitelerinde şöyle bir şey vardır. XML diye bir şey var arkadaşlar. XML gördüğünüz üzere bakın mesela XML bayilik yazdığınız zaman Trendyol, dropshipping veren firmalar, bayilik, bayilik, bayilik. Burada bayilik falan çıkıyor. XML dediğimiz şey bu 3 tane büyük pazar yeri, daha fazla pazar yeri de olur. Amazon olur, eBay olur, Shopify olur. Bunların hiçbiri önemli değil. Önemli olan tek şey hepsinin XML bayiliği kullanması arkadaşlar. Yani herkes XML bayiliği kullanabiliyor bu platformlarda. XML bayiliği dediğimiz şey ise ürünleri yükleyebilmeniz için gerekli olan bir yöntem gibi bir şey arkadaşlar. Nasıl tam olarak böyle şeyine çok girmek istemiyorum ama ürün yüklemenize yarayan bir şey arkadaşlar XML. Ve XML dediğimiz şeyi kullanarak çok güzel bir iş modeli çıkarmışlar. Dropshipping yapıyorlar. Ve arkadaşlar XML bayiliğini kullandığınız için de elinizde ürün kalma gibi bir sorun yok. Stoğunuz yok ve stoğunuz olmadığından dolayı da elinizde ürün kalmıyor ve satış geldiği zaman sadece ürün alıyorsun, ürünler gidiyor. Öyle bir yöntem ki yani arkadaşlar XML bayilik sayesinde eliniz değmeden ürünlerden, sattığınız ürünlerden %30 30'a kadar, 40'a kadar, belki ürününüz çok pahalı, çok tanınmayan, bilinmeyen bir ürünse yarı yarıya kar elde edebiliyorsunuz sattığınız üründen. Ürün elinize dahi değmiyor. Gerçekten mükemmel bir iş modeli. Hatta size şöyle söyleyeyim. E-ticaretin en basit ama en zor olan modellerinden bir tanesi. Onlara da geleceğim zaten. XML bayilik diye bir şey var dedik size. Şöyle gösterdim. En üsttekine tıkladım arkadaşlar. Bu arada direkt daha önce siteye girmemiştim. Bir önce bakmak için bir tıkladım. Nedir ne değildir diye. Şöyle baktım. Hiçbir şey yok zaten. Normal tanıtım falan da değil. Öylesine ilk XML bayilik yazdıktan sonra önünüze çıkan ilk siteye tıkladım arkadaşlar. Girdikten sonra burada gördüğünüz üzere XML bayilik nedir diye mesela burada bir şey gösteriyorlar size. Hemen çok basit bir şekilde bakalım. XML bayiliğin ne işe yaradığını sizlere burada muhtemelen bu firma kendilerini birazcık överek anlatacaklar. XML entegrasyonu e-ticaret siteleri için bir e-ticaret sitesine ait verilen XML haline çevrilecek bir diğer e-ticaret sitesine aktarılması anlamına gelir. Yani arkadaşlar bir siteden diğer siteye ürün aktarırken kullandığınız entegrasyon arkadaşlar. XML bu.
XML entegrasyonu bir siteden diğer siteye ürün aktarırken kullanılan bir yöntem. Arkadaşlar XML bayilik kullanımı, günün gelişmiş teknolojisi falan filan, bununla birazcık kendilerini övüyorlar tabii ki de. Birçok sitenin yapacağı gibi arkadaşlar. Şimdi mevzu nedir? Mevzu şu. Bir tane şahıs şirketi açmanız gerekiyor. Mükellef diye bir site buldum ben. Burada çok basit bir şekilde birazcık destekleri falan da var. Mali müşavirleri var. Çok güzel bir site olduğunu düşünüyorum ama tabii ki sponsorlu falan zaten yok. Burada mesela adamlar aylık 350 liradan başlayan fiyatlarla sizlere bir şirket açıyorlar. Şirketi internetten de açabiliyorsunuz. Şirket açmak gözünüzle gördüğünüz, kulağınızla duyduğunuz kadar zor değil arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, şirket açmak gerçekten, gerçekten çok basit. Çok makul fiyatlara şirketler açabiliyorsunuz. Böyle internet siteleri var. Mükellef Joe gibi mesela. Bunu çoğu YouTube kanalı kullanıyor hatta, ben size öyle söyleyeyim. Adamlar uğraşmak istemiyor ve direkt buradan yapabiliyorlar. Aylık 350 lira gibi bir giderleri falan oluyor. Çok bence çok az bir gider. Bir de ilk başta açarken arkadaşlar bir ücret veriyorsunuz. İşte 700 lira artı KDV gibi bir düşük bir ücret veriyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tam olarak bilmiyorum. Yani fiyatlardan çok fiyatlarını çok bilmiyorum ve yayınladığım zaman fiyatların ne olacağından da haberdar değilim. Yani işin kısası buradan bir şirket oluşturuyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz bütün n11, gitti gidiyor, Trendyol, Amazon Türkiye, ayrıyeten eBay, ayrıyeten ne buluyorsanız alayına gidiyorsunuz ve arkadaşlar oradan bir satıcı hesabı oluşturuyorsunuz. Bundan önce bir şirket kurmanız gerekiyor tabii ki. Satıcı hesabını oluşturduktan sonra arkadaşlar gideceksiniz, bir XML bayiliği bulacaksınız. XML bayiliğini bulduktan sonra burada arkadaşlar iletişime geçeceksiniz. Burada mesela iletişim bölümü var. Hangisi olduğunu önemi yok arkadaşlar. Herhangi bir tanesini bulacaksınız. Burada arayacaksınız ve olayın nasıl işlediğinden bir destek alacaksınız. Güzel bir şekilde. Burada bir ticaret yapıyorsunuz. Buraya bir para bağlıyorsunuz. Bu yüzden önemli bu. Bu yüzden güzel bir giriş yapacaksınız ve adamlarla bir konuşacaksınız. Anlatacaksınız derdinizi, ne yapmak istediğinizi. Adamlar da sizi ona göre yönlendirecektir zaten. Burada belirli ürünler var, belirli şeyler var arkadaşlar. Herhangi bir ürün. Bu ürünlerin hepsini kendi mağazanıza XML aracılığıyla yükleyeceksiniz. Burada bir XML entegrasyonu diye bir şey var. Bakın burada XML entegrasyon girişi diye bir şey var. Burada arkadaşlar direkt buradaki ürünleri kendi mağazalarınıza yükleyeceksiniz ve kendi mağazalarınızın reklamını yapacaksınız. Sürekli reklam pompalayacaksınız. Gerekirse hiç kar etmeden ürünlerinizi satacaksınız ama insanların ürünlerinizi satın almasını sağlayacaksınız. Ne kadar çok ürünleriniz beğenilir, kaydedilir ya da satın alınırsa o kadar fazla aslında ürünleriniz ön plana çıkmış olacak. Bu sayede hiç para kazanmasanız bile, mesela düşünün 100 tane ürün sattınız ve bir kuruş para kazanmadınız, hatta cebinizden verdiniz. 100 tane ürün, 100 tane farklı ürünü aslında siz yükseltmiş olacaksınız.
100 tane farklı ürün öne çıktıktan sonra üzerine belirli bir kar oranı koyup devam ederseniz çok güzel para kazanırsınız. Çünkü artık orada 5 yıldızlı yorumlar olacak. İnsanlar onu kaydetti, arkadaşlarına önermeye başladı ve artık satışlarınız yüksek olduğundan dolayı daha fazla para kazanacaksınız. Tabii bu bir yöntemdir. Bunu yapmak bazı yerlerde sağlıklıdır, bazı yerlerde sağlıksız olabilir. Bu yüzden tam olarak sizlere bunları söylediğim hiçbir şeyi tam olarak yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Demek istediğim şeylerin hepsi sizlere tamamen bir göstermek amaçlı, yani eğitmek amaçlıdır. Bunu araştırmanız gerekiyor. Böyle bir iş modeli var arkadaşlar. Eliniz ürüne değmeden ürün satıyorsunuz ve güzel para kazanıyorsunuz. Zannettiğiniz kadar zor değil ama zannettiğiniz kadar da kolay değil arkadaşlar. Basit değil ama öyle çok da kolay değil. Yani çok arada bir çelişki var ve bu çelişkiyi kırmanızın tek yolu gerçekten çok çalışmanız gerekiyor bu ticaret siteleriyle ilgili. Çünkü gerçek para ticarette arkadaşlar. Bütün meslekleri geçin. Orada maaşlı eleman olarak da çalışsanız ticaretteki paranın yerini hiçbir şey tutmaz ve tadı gerçekten çok lezzetlidir. Yani bu maaşlı çalışmaktan çok daha güzeldir tadı. Ben size söyleyeyim, birkaç kere yedim ekmeğini. Gerçekten güzeldir. Ve bunu kendim de yapacağım yani bu arada. Sizlere anlatıyorum ama ileride belki yaptığım zaman da sizlere göstereceğim. Sadece birkaç hazırlık yapmam lazım ve farklı e-ticaret sitesi kurma gibi başka girişimlerim var. Onları yaptıktan sonra buna da yöneleceğim. Ama önce başka bir isteğim var yani. Başka bir site kurmak istiyorum. Başka bir işim olduğundan dolayı, başka bir iş yapmak istediğimden dolayı şu anda bunu biraz daha arka planda tutuyorum. O işim bittikten sonra buna da kesinlikle gireceğim. Pasif kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kazandığınız pasif kazançla güzel bir e-ticaret sitesi kurabilirsiniz tekrardan. O e-ticaret sitesinde Instagram'a reklam vererek, belirli sayfalara reklam vererek arkadaşlar güzel paralar kazanabilirsiniz. Bakın e-ticarete girin. Bunun şeyi yok. Yani bunun spesifik yok. Herkesin bir e-ticaret sitesi olsun. Herkesin bir Trendyol girişi olsun. Bunlar çok zor değil. Bakın gerçekten zor değil. Araştırmanız gerekiyor. Ama şöyle araştırmayın. Adamlar size işte Amazon'dan ne satacak, ne bileyim bir tane kitabı çıkarmış adam, Amazon bilmem ne parası, işte parayla adam sana 3000 liralık kitap satıyor. Arkadaşım sen tamam orada bana tecrübeni veriyorsun güzel ama ben o 3000 lirayla belki 3000 lirayı o işe harcasam belki daha fazla para kazanacağım. Mesela ben 3000 lirayla burada gittim şirket açtım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bireysel 350 liralık aylık. Ben 3000 lira benim yaklaşık arkadaşlar 10 aylık şirket giderim. Yani hiçbir şeyim olmadan zararsız bir şirket giderim. Yani ben bunu sana vermek yerine kendim kullansam gerçekten daha iş yaparım yani daha güzel olur. Ve arkadaşlar yabancı kaynaklara çok fazla yönelin. Çünkü Türk kaynakların birçoğu arkadaşlar genelde ücretli oluyor ve sizleri dolandırmaya çok müsaitler.
Adam Amerika'da yaşıyor. Türkiye'ye bakıyor, adamların çok fazla parası yok ve insanlar artık bir yerlere yönelmeye başlıyor. Tabii ekonomik sıkıntılar olduğundan dolayı birazcık ülkemizde herkes artık bunu kabul edebilir yani. Bugün 1 liraya aldığınızı yarın 2 liraya alamıyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar ekonominin biraz kötü olduğunu herkes artık kabul ediyordur diye umuyorum. Ve eğer bu şekilde devam ederse de ileride daha kötü olacak. Adam Amerika'da yaşıyor. Türklere sadece arkadaşlar hayal satıyor. Hayal satan insanlara değil, sizlere gerçekten çalışmanız gerektiğini söylüyorum. Arkadaşlar bu ticaret işleri çok zordur ama başarırsanız çok güzel paralar. Ben bunu başarmaya çalışıyorum tek başıma. İnanılmaz zor. Tabii kendi yaptığım şeyleri falan sizlere gösterirsem benim çalışmamın da bir anlamı kalmaz. Bu yüzden arkadaşlar sizlere onları çok fazla göstermem. Ki zaten sizlere gösterilen şeylerin birçoğu da ucuz yöntemler. Sizlere şunları söylüyorum. Bu işe gerçekten girecekseniz girin ama XML bayilik olayı sizlere güzel bir pasif gelir sağlayabilir. Buradan Mükellef Joe gibi başka sitelerde kullanabilirsiniz. İlla bu gösterdiğim mesela XML bayi diye siteyi kullanmak zorunda değilsiniz. Tamamen örnek yani ilk önüme çıkan sitelere girdim. Sadece bir tane şirket açacaksınız. Ondan sonra belirli pazar yerlerinde güzel mağazalar açacaksınız. O mağazalara buradaki XML entegrasyonunu yapacaksınız. Size gelen siparişlerin hepsi arkadaşlar bu adamlara gelecek. Bu adamlar kargolayacak. Parası ise size gelecek. Burada anlatmaya çalıştım bu. Videonun birazcık uzun tuttuğum için kusura bakmayın. Anlatmaya çalıştığım şey sadece internete gidin. XML bayilik nasıl yazılır diye, yapılır diye gidin bir araştırın. Hatta yabancı kaynaklara bakın. İngilizceniz yetiyorsa direkt İngilizce okuyun. Çevirmenize bile gerek kalmadan güzel okursanız daha bilgili olur, daha güzel olur. İşinize çok daha fazla yarar. Bu şekilde XML bayilik diye bir yöntem var. Dropshipping ile bağlantılıdır. Tam olarak dropshipping'e tam olarak dropshipping'tir aslında ama çok fazla kar getirmez, pasif gelir sağlar. Çok fazla emek harcamanıza gerek yoktur ama aynı zamanda da birazcık önem vermeniz gereken, reklam girmeniz gereken güzel bir iş modelidir arkadaşlar. Bu iş modelini birazcık araştırırsanız, ben tam olarak bu iş modeline size yanlış bilgi vermemek için çok fazla içine girmiyorum, üstünden geçiyorum. Çünkü yanlış bilgi doğru bilgi vermeye çalışmaktan çok daha kötü bir şeydir. Yanlış yönlendirmek istemem. Bu yüzden unutmayın, bu güzel bir iş modelidir. Neyse arkadaşlar, bu tarz videolar genelde çeken insanların çok az olduğunu farkındayım. Bazı küçük pasif gelir sağlayan siteleri tanıtmak yerine bazı çok daha güzel yöntemler de sizlere, bu şekildeki yöntemleri de sizlere göstereceğim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Aynı zamanda attığım videolardan anında haberdar olmak için bildirim ziline basıp tümü derseniz attığım videolardan anında ilk sizin haberiniz olur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın. Zamanınızı iyi değerlendirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.